Bir daha en bir şey al. Tamam. Birazcık. Evet arkadaşlar, 973 metre mesafede 50'ye 50 ölçülerinde bir Hardox'a atış yapacağız. Hedefte.
Değdi, sesini duydum.
973 metre Ata turqua Gen 1 168 grain bir mühimmat kullanıyoruz. Bir atış denemesi daha yapacağız. Evet, mesafeyi bir daha bir zoomlayalım. Bu sefer tam zoom yapalım. Hardox'un değdiğindeki sallantısını görelim. Balistik programımız 11.8 milrad bir balistik değer verdi. Biraz da rüzgar var. Yaklaşık 12 kilometre hızla esen bir rüzgar.